İkinci denememizde her satırda mavi ve sarı renklerimiz var. Ayrıca üç tane farklı şekillerimiz var. Soru işareti bulunan üçüncü satırda eksik olan renk mavi. Neden mavi? Mavi ile başlamış, mavi ile bitmiş. Sarı ile başlamış, sarı ile bitmiş. Mavi ile başlayıp mavi ile bitmesi lazım. Ayrıca her bir karede farklı şekiller var. Burada eksik olan şeklimiz de yıldız. Mavi ile bitmesi gerekir, e, gerektiği için mavi yıldız doğru cevap. Burada da yine üç tane şeklimiz var her bir satırda. Soru işareti yerine gelecek olan rengimiz üstte sarı, altta kırmızı. Nedene gelecek olursak birinci satırda üstteki sarı, alttaki kırmızı. Birinci karenin içinde bulunan şeklin alt rengi ikinci karede bulunan şeklin üst rengine yansımış. Yeşil yeşil. İkinci satırda da aynı mantık var. Alt rengi üst renge yansımış. Üst renk, şey alt renk üst renge yansımış. Alt renk üste yansıyor. Üst renk, alt renk üste yansıyor arkadaşlar. Ayrıca üçüncü bir rengimiz kırmızı. Sarıyı bulduktan sonra zaten geriye kırmızı rengimizi de koyduktan sonra doğru cevabımız B olmuş oluyor. Erdem, Beril. Tebrikler Hüseyin Karaslı, no response. Cevap verememiş. Bunda her bir şekil var zaten. Hepsini anlatmaya gerek yok arkadaşlar.
Burada bir yüzde yirmi ikiliğimiz var. Neden fazla bu? yüzde altmış yedi doğru, yüzde yirmi iki yanlış. Buna bakalım. Her bir satırda yine üç tane rengimiz var. Mavi, kırmızı, yeşil. Burada eksik olan kırmızı. Ayrıca aynı şekilde başlayıp aynı şekilde bitmiş. Aynı şekilde başladığına göre aynı şekilde bitecek ve içi kırmızı daire olacağına göre doğru cevabımız D olmuş oluyor. Neden B değil? Çünkü bir şekilden aynı satırda iki tane yok. Var ama başlangıç nasılsa bitiş o şekilde olmuş arkadaşlar. Yan yana yok. Burada yan yana geliyor. B işaretleyenler için söylüyorum. Yan yana aynı şekil yok. Birinci satırda da yok. İkinci satırda da yok. Üçüncü satırda niye olsun? Bu soruda sıralı mesela birinci satır bir, iki, üç olmuş. İkinci satır iki, üç, dört olmuş. Üçüncü satır bir, iki, üç olması lazım. bir, iki, üç giderken bir önceki kare, yani bu kare burada, şekli burada gözükmektedir. iki, üç, dört giderken bir önceki karedeki şekiller aynen devam etmektedir. yüzde yirmi üç işaretleyenler için söylüyorum. bir, iki, üç gitmesi için arkada kalan şeklin aynen devam etmesi lazım. Çünkü burada aynen devam etmiş. Farklı bir şekil almamış. Ama yüzde yirmi üç için C işaretleyenler bir noktayı gözden kaçırmış. Burası olmuş, sonra burası olmuş. Burası üçüncü karede de aynen devam etmesi lazım. Üçüncü karede de aynen devam eden sadece E şıkkı var. C şıkkı düzeni bozmuş.